Şimdi kalkmışlar, efendim Kılıçdaroğlu'na mühür basacakmışsınız. O mühür silinecek, Cumhurbaşkanımızın altında çıkacakmış. Bak şu yalancılara ya. Dünyada böyle bir teknik mi varmış? Nasıl oluyormuş bu iş? Müfteriler belli ki Kılıçdaroğlu'na oy bulamayınca oylarını Ecinniler uçurdu diye şimdiden bahane uğratıyorlar. Öğretiyorlar. Me- de- Üç harflilere, üç harflilere bunlar üç harflilere muhtaç kalmış demeklerdir. Onun için Urfa'dan diyorum ki seçim, seçim Türkiye'de dürüstlük içinde, anayasa yasalarımıza uygun biçimde, bütün siyasi partilerin şahitliğinde imzasıyla tasdik edilerek müşahitlerin de gözetiminde aleni yapılan bir organizasyondur. Y S K sadece organize eder, itiraz ve şikayetleri karara bağlar. Yani bir sandıkta H D P'si, C H P'si, İYİ Partisi, M H P'si, AK Partisi, bütün partiler anlaşabilir mi? Türkiye'de yüz binlerce sandık var. Bu kadar sandıkta çarptığınız zaman sandığın başında oturanlar iki milyon civarında ayrı ilde, ayrı ilçede, ayrı mahallede, ayrı sandıkta, ayrı görüşte bu kadar insanın anlaşması fiilen mümkün mü? Onun için çok net söylüyorum. Türkiye'de seçimlerde hile hurda yapmak fiili imkansızlıkla karşı karşıyadır. Kimse yapamaz. Kim diyorsa yaptım diyorsa yalanın şahını söylüyor. Kim başkaları yapıyor diyorsa o da iftira ediyor başkalarına. İftiraya sarılmayın.